Bir orkestrada çalmak her piyanist için oldukça eğitici bir deneyim ve kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü piyanistler çok yönlü olmak zorunda. Solist olabilmek harika bir şey ve çoğu piyanist ünlü bir solist olma hayaliyle büyür. Ancak çoğumuzun bildiği gibi bu pek gerçekçi değil. Bu yüzden birçok farklı yoldan para kazanmayı öğrenmeliyiz ve bu belki de diğer solistlere eşlik etmek veya ders vermek veya orkestra gibi büyük bir toplulukta çalmak, bir koro provasına eşlik etmek şeklinde olabilir. All Star Orkestrası'nda iki klavyeli enstrüman kullanıyoruz. Bir piyano vardı, bir de celesta. Celesta çok özel bir enstrüman. Bazen yönetmesi zor olan ilginç bir dokunuşları var ancak sesi nasıl üreteceğinizi öğrenmeniz gerekiyor. Piyanolar klavye boyunca eşit bir dokunuşa sahip olma eğilimindedir ama celesta o kadar eşit değildir. Ben 4 yaşındayken Orlando'daki büyükannemin oturma odasında Baldwin akrosonik bir piyanosu vardı ve kilise ilahi kitabından ilahiler çalmaktan hoşlanırdı. Ve onu çalarken dinlerdim. Bir gün gidip klavyeden melodiler seçtim ve büyükannem bana piyano dersleri aldırmanın gerekli olduğunu düşündü. Ailemizin ilk torunuydum. Teyzem de öğretmendi. Beni Iris Daniel Engel Müzik Okulu'na götürdü. Orlando'da Güney Plantasyon tarzı büyük bir evde. 5 yaşındayken orada derslere başladım. Oradan Iris Daniel Engel ve kızı Drusilla Engel'le çalıştım. Sonra Central Florida Üniversitesi'nde Dr. Gary Wolf'un yanına geçtim. Üniversite eğitimim boyunca onunla çalışmaya devam ettim. Yüksek lisans için okula geri dönmeye karar verdiğimde birkaç yıldır müzik piyasasının içindeydim.
O sırada öğretmenlik, eşlik ve solo çalışmalar yapıyordum. Çok çeşitli bir iş geçmişim vardı. Okula geri dönmeye karar verdiğimde müzisyen ve piyanist olarak hayatımı kazanmama ne yardımcı olacak diye düşündüm. Ve benim için en pratik şeyin ortak çalışmaya dayalı piyano alanında eğitim almak olacağına karar verdim. Juilliard'daki Ortak Piyano Fakültesindeki öğretmenler ilgilendiğim tüm bu disiplinlerde çok bilgiliydi. Ve her biriyle çalışarak gelecekte karşıma çıkabilecek fırsatlar için sağlam bir altyapıya sahip olacağımı biliyordum. Müzikle ilgilenmeyi düşünen herkese piyano ile başlamasını öneririm çünkü piyano bilinmesi gereken tüm müziklerin temelini verir, özellikle armonik kavrayış verir. Eğer piyano çalıyorsanız tiz ve bas nota anahtarlarındaki notaları nasıl okuyacağınızı zaten biliyorsunuzdur. Eğer piyano öğretmeniniz çok titizse başka nota anahtarlarını da bilirsiniz. Evet, piyano bilmek size nota anahtarlarını ve ölçü işaretlerini öğrenmenin temelini verecektir. Ve sonra bunu alıp çalmayı öğrenmek isteyeceğiniz diğer enstrümanlara da uygulayabilirsiniz. Özellikle piyano çalmak özelinde temel bilgileri öğreten bir öğretmen bulun derim. Aslında şunu kastediyorum, özellikle öğrenci ile kişisel olarak uyumlu olan bir öğretmen bulun. Sadece ne öğrendiğiniz önemli değildir, aynı zamanda bu uyumluluğa sahip olmak da önemlidir ve haftadan haftaya devamlılık gösterir. Yani öğrenci her hafta öğretmenini görmekten hoşlanıyorsa ve ödevlerini yapmayı dört gözle bekliyorsa, o zaman nasıl çalınacağını öğrenme hakkında verimli bir ders geçirecektir. Nasıl uzmanlaşılır? Profesyonel bir müzisyen olarak bunun çocuğun arzularının derinliklerinde yatması gerektiğini düşünüyorum. Ve eğer müziği bir kariyer olarak sürdürmek istiyorsanız, bu çok büyük bir karar. Bu yüzden piyano dersi almaya çok ciddi bir şekilde yaklaşmanız gerekir. Çok fazla pratik yapacağınızı bilin. Ama müzik çalışmayı herkese öneririm çünkü disiplini aşılamaya yardımcı olur. Ve müzik hakkında öğrendiğiniz pek çok şeyi hayatınızdaki diğer şeylere de aktarabilirsiniz.